Dostlarım herkese selam. E, yine bir cuma günü ve haftayı kapattık. Şükürler olsun ki. Ee, aslında faciaya, bir felakete doğru giden bir haftaydı. Çünkü hiç yeşil mum yakamadık gerçekten. Her gün daha fazla satış, her gün daha fazla satış. Tam döndük diyoruz, bir türlü dönemiyoruz, daha çok dibe gidiyoruz. Fakat nihayet kapanışa doğru biraz alım geldi ve bu da bizim yeni haftayı birazcık daha umutla bek- beklememize neden olacak gibi duruyor. Bunun gerekçelerini de birazdan size anlatacağım. Ee, görenler olmuştur. Öğlen e, Twitter'da bir grafik paylaşmıştım. bist yüz grafiği. Ee, ve şuraya bir, şurada bir dirençten, çok özür diliyorum. Şurada bir destekten bahsetmiştim. Burada ara bir destek. Eğer buradan tepki alamazsa, yani şu destekten tepki alamazsa e, fiyatın buralara inebileceğini, son artık bir ümit olarak şurada bir ikiye dip yapıp buradan yükseliş görebileceğimizi düşünmüştüm. Çünkü burada bir de yükselen trend var gördüğünüz gibi. Yani şu bölgelerden de bir destek bulabileceğini, buradan da alacağı ikili dip formasyonuyla bir yükselişe gidebileceğini düşünmüştüm. Çünkü Twitter'da da yazdığım gibi kapanış, ya önümüzdeki hafta ya da bugün olacak kapanış birazcık daha düşse ve şuralarda bir kapanış yapsaydı benim borsadan Ee, en azından bir süreliğine tamamen çıkmama neden olacak bir kapanış olurdu. Çünkü yeni bir düşük dip, bakın şurası yeni bir dip oldu. Düşük bir dip oldu. Son dip bunun yükseğindeydi. Burası yeni bir düşük dip oldu. Yeni bir düşük dibi daha piyasanın, borsanın kaldıramayacağını düşün, kaldıramayacağı düşüncesinde olduğum için, o saatten sonra satışların daha seri geleceğini düşündüğüm için ha bugün yaşanacak senaryolarda bir borsadan çıkma fikrini de e, senaryolardan biri olarak kafamda aslında kurgulamıştım. E, ben tam bunları düşünürken e, bir iki saatlik bir işim vardı, onunla ilgilendim. Daha sonrasında geldim ve seansın eksi üçlerden bir anda eksi sıfır yetmişlere kadar e, yükseliş gösterdiğini gördüm. Bu beni birazcık mutlu etti. Bakın dönüş çok da kritik bir yerde gelmiş. Tam milimetrik yine mum kapattığı yere bakın, altında kapanış vermeden sadece aşağı bir iğne atıp burada varsa ki var bir likidite temizliği yapıp daha sonra e, buradan çok güçlü bir yemyeşil mumla yükseliş yaptığını gördük ki bu da burada bir engulf oluşumu sağlıyor gördüğünüz gibi. Bu mum güçlü bir mum. E, bu şimdilik bizim için güzel bir dönüş emaresi diyebilirim. Sadece bir emare diyorum. Kesin döneceğimizi bilemeyiz. Şimdilik sadece birazcık daha ümitli, önümüzdeki haftanın daha yeşil olabileceğine dair piyasayı izlemeye devam edeceğiz. Günlükteki mumu da e, bir e, doji mum. E, buna mezar taşı doji de diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. E, bunu yani mantık olarak şu mum bunu ifade eder.
Küçük bir gövde, uzun bir iğne ve gövdenin yukarıda olduğu, yani mumun kapanışına doğru alışların güçlendiği, dojinin gövdesinin yukarıda olduğu bir mezar taşı mumu. Bu e, alışların sonlarda e, yükseldiğini, alışların geldiğini ve e, bir sonraki mumun yeşil yanmasıyla, yani teyit mumunun gelmesiyle dönüşün olduğunu gösteren bir yapıdır. Pazartesi günü, yani şurada günlükte güzel bir yeşil mum verebilirsek, şöyle beş bin iki yüz elli beş bin üç yüzlerde kapatabilirsek eğer, dönüş için çok çok daha ciddi konuşabileceğiz. Şimdilik yani pazartesi biz şu sarının altına düşmesek bile iyi ama yeşil mum çok iyi olacaktır diyerek endeks yorumumu burada bitiriyorum. Hisselere geçeceğim. Sizler için birkaç tane hisse e, analizi yapacağım. Twitter'dan BIST yüzü sürekli güncelliyorum. Oradan da takip etmiyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. E, umarım artık önümüzdeki hafta yeşil bir e, hafta olur ve e, hedeflerimize biz de e, bu bir haftalık aradan sonra e, ilerlemeye devam ederiz. Şimdi gelelim Hektaş'la başlayalım. Hektaş'ı e, bu kısa YouTube serüvenimde sizlerle paylaşmıştım hatırlarsanız. Ve demiştim ki şuralardan düşüyordu sanırım Hektaş ben paylaştığımda. Yani Hektaş için birinci kademe alım bölgeleri şu bölge arkadaşlar. Bu destek mükemmel çalışıyor Hektaş'ta. Çok hoşuma gidiyor. Böyle e, bazı hisselerin bazı bölgeleri gerçekten çok iyi çalışıyor. Bakın Hektaş'ta şu bölge burada direnç olarak çalışmış. Gelmiş burayı kırmış. Bakın burayı kırdıktan sonra mükemmel bir yükseliş göstermiş. Bu bizim için çok önemli bir veridir arkadaşlar. Eğer bir direnç kırıldığında çok kuvvetli, çok ivmeli bir yükseliş sergiliyorsa buranın desteği de kuvvetli olur. Çünkü belli ki bu bölgede yoğun bir alış satış olayı var yani. Burayı geçtikten sonra, burayı geçmek zordur. Burayı geçtikten sonra hızlı ilerliyorsak ya bu bölge bizim için önemlidir. Bakın bu bölgede bir zorlanmış, geri tepmiş, şurada bir daha gelmiş, bir daha geri tepmiş. En sonunda alıcılar o kadar güçlü gelmişler ki mükemmel bir yükseliş vermiş bize. Yaklaşık yüzde ellilik bir yükseliş vermiş bize. Daha sonra buranın düzeltmesinden aşağı geldiğinde döndüğü yer yine bu bölge olmuş. İşte teknik analizin güzelliği yani bunları gördükçe gerçekten bu grafik okumaya dair hevesimiz, heyecanımız artıyor. Benim çok hoşuma gidiyor yani. Hep Twitter'da da diyorum ya, böyle milimetrik dönüşler, hesaplar çok mest edici oluyor gerçekten. Bakın buradan dönmüş, tekrar gelmiş buraya, yine buradan tepki almış. Fakat Ee, normalde ben buradan size derdim ki arkadaşlar buradan alın, mükemmel bir alım yeri. Fakat ne dedim? Birinci kademe alım yeri dedim. Çünkü bir destek ziyaret edildikçe zayıflar arkadaşlar. Bu bir, bu iki. Ee, burada bir üçüncü temas, hatta şurayı da üç sayarız bence. Burada bir dördüncü temas, artık bu desteğin çalışacağından emin olamamaya başlamıştım. O sebeple birinci kademe olarak burayı, ikinci kademe olarak ise şu bölgeyi görmüştüm yirmi sekiz T L bandı olarak. Ee, ama şimdilik bu desteğin de tekrar bir kez daha çalıştığı gözüküyor. Ve buradan Hektaş'ın tepki aldığını görebiliyoruz. Bakın şu bölgeden Hektaş yine yeşil bir mumla yaklaşık yüzde beşlik bir tepki verdi burada. Şimdi Hektaş'ın e, ilerleyen süreçte, önümüzdeki süreçte e, nasıl bir senaryosu olabilir ona bakalım. Hektaş'a dediğim gibi orta vade benim çok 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 güvendiğim hisselerden birisi. Ben elli T L'ye kadar yolun olduğunu düşünüyorum. Yeter ki endekste bir e, dönüş, endekste bir yeşillenme veya bir yatay seyir olsun. Hektaş kendi kendine yoluna gidecektir. Bir sıkıntı olmayacaktır diye size çok kez e, söyledim arkadaşlar. Şimdi ilk hedefim buradan şöyle yüzde onluk bir yükseliş beklerim. Bunun nedeni e, şurada bakın bir direnç oluştu. Burada bir mumlar kırmızı yeşil, kırmızı yeşil, kırmızı yeşil. Burada bir arz talep bölgesi oluştu. Buradan ufak bir tepki alabilir. O sebeple kısa vade trade ediyorsam eğer, piyasanın da tabii koşulları burada önemli. BIST yüzün de bir sürekli bir e, düşmeye meyilli olması sebebiyle buradan bir kar almayı ben düşünebilirim. Fakat BIST yüz iyidir. Hektaş çok ivmeli gidiyordur. Bu bölgeyi es geçebiliriz ve nihai hedefimize odaklanabiliriz. Nihai hedefimiz neresi? Tabii ki buradaki engulf'a gelecek bir ziyaret. yüzde kırk dörtlük bir yükseliş şu an olduğumuz bölgeden. Ben Hektaş'ın buradaki engulf'u ziyaret edeceğini düşünüyorum. Ve bu engulf'un üzerindeki kapanışla, yani elli T L'yi geldik gördükten sonra bu engulf'un üzerindeki kapanışla yeni zirvelere doğru yol alabileceğini düşünüyorum. Fakat şimdilik yeni zirveleri bir kenara bırakalım ve şu engulf'a alacağı yolda Hektaş'ı izleyelim arkadaşlar. Önceki dediğim gibi ilk bölge otuz yedi T L bölgesi, ilk hedef bölgesi. Daha sonra orayı da eğer kırarsak, geçersek çok güçlü bir bölge olmadığını da söyleyeyim. Ee, hedefimizin daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. O, olur da yine bir endekste bir terslik olursa kısa vadeciyseniz şu bölge altı mutlaka stop yazın. Ama eğer kenarda nakitiniz varsa yirmi sekiz T L civarından ekleme yaparak ortalamanızı düşürebilirsiniz ve uzun vade hektaş tutabilirsiniz. Orta vade tutabilirsiniz veya. Zaten uzun vade yatırımcıysanız e, Hektaş'ın bu seviyelerden alınan Hektaş'ın yani üzeceğini çok fazla düşünmüyorum. Çünkü ben Ben temel manada Hektaş bakmıyorum. Bir saniye arkadaşlar, çok özür diliyorum, bir kopukluk oluyor. Düzeltiyorum şimdi. Hı. Bildiğiniz gibi ben teknik analizciyim. Temel manada hisselere bakmıyorum çok fazla. Ama e, teknik kısımdan da yani e, Hektaş'ın bu Engulf'tan aldığı düşüş tepkisinin en azından bir e, dönüşü olacağını varsaydığımdan Hektaş'ın e, büyük bir şirket olduğunu da e, bilmem dolayısıyla uzun vadede üzeceğini düşünmüyorum. Ve sizlere e, bir portföyünüzde yer alması için e, bir ipucu, bir fikir, bir düşünce olması olmasını umuyorum. E, siz de inceleyin, eğer kafanıza aklınıza yatarsa kendi kararınızda portföyünüze Hektaş'ı gerek kısa gerek uzun gerek orta vade ekleyebilirsiniz. Ee, bu az önceki aksamadan dolayı da özür diliyorum. Oradaki tıkanıklıktan dolayı kafam biraz orada kaldı. Birkaç cümle böyle biraz anlamsız olmuş olabilir. Onu hallettim şimdi. Kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Hektaş'ı bir kenara bıraktım ve Tüpraş'a geldim. Ee, Tüpraş, Tüpraş, Tüpraş. Yani ne diyeyim ben Tüpraş'a? Tüpraş'ı çok seviyorum. Belki de en çok sevdiğim hissedir bist yüz içerisinde Tüpraş. Çünkü analizi çok güzel çalıştı. Ee, endeks düşerken hiç üzmedi. O kendi yoluna bakıyor. Grafikleri güzel, hoşuma gidiyor. Verdiğim yerden itibaren yükseliyor. Düzeltmeleri beklediğim yerlere veriyor. Yani çok nizami, çok güzel, çok güzel geri dönüşler aldığım bir hisse. Yani izlemeye devam ediyorum aslında. Çok da anlatacağım herhangi bir şey var mı diye sorarsanız neden aldım bu YouTube videosunu? Sırf şu dört saatlikteki son filamasını kırdığı için aldım. Bir de beni ilk kez izleyenler varsa Tüpraş'ta bu zamana kadar ne yaptığımızı en azından bu videoda görsünler ve önceki videolarımıza baksınlar ya da Twitter'daki grafiklerimize baksınlar ve Tüpraş yolculuğumuzu birazcık irdelesinler, izlesinler istiyorum. Ee, Tüpraş ne yaptı? Bakın şu yükselişini artık buraları çok anlattım, anlatmıyorum. Sadece bizim şuradan verdiğimizi, şu şimşek işaretini arkadaşlar genelde hisseleri verdiğim yerlere koyuyorum. Bu da e, bilgi, ufak bir bilgi olsun size. dört yüz altmış T L'den verdim. Şu an altı yüz otuz dört T L'de ve yüzde kırklık bir yükseliş e, verdi bizlere şu zamana kadar Tüpraş. Ve daha da önemlisi bize yükselişin devamı için müthiş bir Emare gösterdi. Bakın bu flamayı yanlış hatırlamıyorsam bir önceki videoda çizmiştim. Bakın kapatasak çiziyorum. Şöyle bir flamamız var elimizde ve bunu tak diye ne kadar güçlü bir mumla yukarı kırdığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu onaya gelebilir. Onaya geldiği bölgeden de işlem alınabilir eğer yeni girecekler varsa. Ee, yeni girecekler buralardan girerse flamanın altına stop koyabilirler. Ee, çok az bir risk istiyorlarsa şu bölgenin altına stop koyabilirler. Şuradaki büyük yeşil mumun altına stop koyabilirler. Bu şekilde ilerleme gösterebilirler. Onun dışında belki onaya gelmeden de Tüpraş hızlı bir şekilde yol alabilir. İlk durak e, psikolojik bir direnç olabilmesi amacıyla yedi yüz T L diye düşünüyorum. Fakat herhangi bir hedef koymadığımı, fiyatı izlediğimi, gittiği sürece arkasından takip ettiğimi size söylemiştim. Tüpraş gidiyor, biz arkasından takip ediyoruz. Yani dört yüz altmış T L'de e, dedim ki size ilk hedef şu bant. Çok net hatırlıyorum bakın. dört yüz altmış T L'de size şu şeye geri geleyim, biraz küçük diyeyim. Şurayı verdiğimde arkadaşlar size dedim ki ilk hedefimiz şurası. Hop, dur bakalım. Yani şöyle yüzde on beşlik bir yükselişti İlk hedefimiz. Biz bu yükselişi aldık. Daha sonra düşüş geldi ve şuradaki engulf'tan, burada günlükte engulf var, göstereyim size hemen. Bakın kırmızı mum ve onu yutan büyük bir yeşil mum. Gördüğünüz gibi engulf. Şunu çıkarabilecek miyim sizler için? Hop. Bakın kırmızı mum ve onu yutan büyük bir yeşil mum. Buradan tepki almasını beklediğimi söylemiştim. Burayı çizdim ve engulf yanına bir günlükteki engulf olduğunu ifade ifadeyi buraya yazdım. dört saatlik grafiğe geri döndüm. Genelde dört saatlikten bakıyorum grafiklere ve buradan mükemmel bir dönüşle direnci de kırdı ve yükselişini devam ettirdi. Direnci de kırdıktan sonra ben sizlere dedim ki arkadaşlar bu saatten sonra Tüpraş gider. Biz onu izlemeye devam ederiz. Yolu uzun, yolu bahtı açık olsun. Yanında bizi de götürürse, ne kadar götürürse bereket versin demiştim. Şimdilik götürüyor. yüzde kırka yakın bir e, yükseliş oldu. Şimdilik götürüyor. Bakalım daha ne kadar bizi yanında taşıyacak. Fiyat bize çık diyene kadar biz içerideyiz. Ee, olası bir gelişme, olumsuz herhangi bir durum zaten Twitter'da an be an güncelleme yapıyorum. Bir de Telegram kanalı kuracağım. Orada da güncellemelerimizi sürdüreceğim. Kanalı kurunca linkini paylaşırım deyip Aselsan'a geçiş yapıyorum.
Evet, Aselsan'da da daha önce elli T L'den yetmiş T L'ye, yani şu altmış sekiz T L'lere ulaşan bir yolculuğumuz olmuştu. Fakat daha sonra Aselsan'a e, yanlış hatırlamıyorsam girmedik. Sadece altmış bir altmış iki T L bandının iyi bir alım yeri olacağını söylemiştim. altmış bir altmış iki T L bandından da şu şuralardan bir yükseliş geldi altmış beş T L'lere, yüzde beşlik, yüzde üçlük. Fakat e, bist yüz o kadar ivmeli düştü ki Aselsan da buna direnemedi, endekse direnemedi ve şu aşağıdaki F T R bölgesini ziyarete kadar geldi. Bu kadar düşmesini tabii hiçbir hissenin beklemiyorduk. Ama Aselsan da bu F T R'yi ziyarete kadar geldi ve F T R'den bir dönüş hareketi başlattı. F T R'den şöyle yüzde yirmilik bir e, yükseliş gösterdi bizlere. F T R'yi de hemen tekrar anlatayım bakın arkadaşlar. Ne demiştik F T R'ye? Bunları tekrar yeni gelen arkadaşlara söyleyeyim. Eskiler biliyordur, sık tekrar ediyorum çünkü. Bu F T R olsun, order block olsun, engulf olsun, e, mitigation bloklar, breaker bloklar, price action'ın e, tüm konuları, benim hakim olduğum tüm konularını ben sizlere bir eğitim seti yaparak anlatacağım. Zamanla hepsini yapacağım bunların. E, sadece kitlemiz birazcık daha kalabalıklaşsın. Daha yeni girdim sayılır sosyal medya ayağına bu işin. Kitlemiz birazcık daha kalabalıklaşsın. Bunların hepsini tek tek yapacağız. Sizlere anlatacağım. Yani isteğim bunu anlamayan kimse kalmayana kadar anlatmaya çalışacağım. Zaten bunu bu işleri yapan çok değerli arkadaşlar da var e, mecrada. YouTube mecrasında, Twitter mecrasında. E, onları da izleyin. Gerçekten e, teknik analiz, price action e, nimettir. Bunu her seferinde söylüyorum. Ee, öğrenmenizi de şiddetle tavsiye ediyorum. Kimseye bağımlı olmamanız açısından. Bu işi en iyi bilen sizsinizdir. En iyi bilen kendinizsinizdir. O yüzden e, öğrenmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın F T R'de şu iki büyük yeşil mum arasındaki bir kırmızı mum. Burası talep bölgesidir arkadaşlar. Ya da iki tane şöyle kırmızı mum olur düşen. Arada bir tane yeşil mum olur. Bu da bizim için F T R'dir. Yükseliş, e, düşüşten sonra yükseliş geldiğinde fiyat buraya çarpar, geri döner arkadaşlar. Burada da burada da yine aynı şekilde bir yükseliş sürüyor gördüğünüz gibi. Yeşil mum, yeşil mum, yeşil mum. Araya bir tane kırmızı mum bırakıyor. Biz burayı işaretliyoruz. Bakın benim yaptığım gibi. Biz burayı işaretliyoruz. Ben burayı işaretleyip ne yapıyorum? Buraya F T R yazıyorum. Sonra ister alarm atıyorum, ister zaten ben tam zamanlı trader olduğumu söylemiştim. Ee, ekran başındayım tüm gün ama alarm atmak yine iyidir.
E, fiyatı takip ediyorum. Fiyat ne zaman buraya gelirse, ne zaman geleceğini bilemem. Bu iki gün sonra da gelebilir, iki ay sonra da gelebilir. Fiyat buraya gelirse buradan tepki alacağını düşünüp bir dönüş mumuyla buradan işleme giriyorum. Bakın şuradan bir e, tool seçeceğim sizler için. Tarih aralığı F T R buradaydı bakın. Tam otuz iki gün sonra F T R'yi ziyarete gelmiş. Fiyat burada yükseldi. Burada yükseldi. Sonra buraya geldi ve buradan tepkisini aldı. Gördüğünüz gibi F T R mükemmel çalıştı. Aselsan şu an <clears throat> bu yükselişten sonra destek olarak bakın nereye kullandı. Benim şurada destek olarak e, çizdiğim bir yatay direnci vardı Aselsan'ın. Orayı kullandı. Bakın burada bir temas var, burada bir temas var, burada bir temas var. En sonunda bu temaslar çalıştı ve yeşil bir mumla yukarı doğru hareket etti. Fakat yani şu bölgede bakın şurada bir ufaktan bir düşen trend de var. Şu bölgeyi bir an önce kırması bizim için iyi olacaktır. Bu bölgeyi kırdığı an hedefi altmış sekiz T L, yani yeni zirvesi olur. Şimdilik Aselsan'ın buradan almamak kaydıyla, yani buradan şu an almayı düşünmem. Alırsanız şu şartla alabilirsiniz bakın. Bu da bir şeydi. Çok yakın stop olduğu için şuraya stop koyup buradan Aselsan alırsanız önümüzdeki haftada endeksi yaşarsa büyük ihtimalle Aselsan burayı kırar ve şu sarı noktaya mükemmel bir yükseliş gerçekleştirir. O sarı noktaya da yüzde kaç veriyor bakalım? Yüzde on bir buçuk, yüzde on ikiye yakın bir yükseliş veriyor. Mükemmel, harika. Burası zirvesi. Burayı da aşarsak zaten ondan sonra yeni zirveler Aselsan için hiç de uzak olmayacaktır. Takibe devam ederiz. Tıpkı Tüpraş'ta yaptığımız gibi. Ee, Aselsan'da da şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biz şu yapının, bu, bu grafiği birazdan Twitter'da da paylaşacağım. Şu yapının önce bir kırılmasını bekleyelim bakın. Burada bir sıkışma oldu. Fiyat buradan bir, iki, üç, dört kere red yedi. Bakalım buradan da red yiyecek mi? Buradan da belki red yer ve elli dokuz T L'yi tekrar ziyaret eder. Biz oradan işlem alırız endeksin de izin vermesiyle. Ve daha aşağıda maliyetlenmiş olur. Kar marjımızı daha yukarılara çıkarmış oluruz. O sebeple e, orada e, bir tık daha beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. E, karar sizin. Aselsan'daki görüntümüz de bu şekilde. Geriye son bir hissemiz kaldı. Geçenlerde Twitter'da paylaşmıştım. Gezinomi. Şu kaydedeyim. Gezinomi çok güzel bir sıkışması var. Mükemmel bir sıkışması var arkadaşlar.
Gezinomi çok güçlü ve ivmeli şekilde ikidir burayı zorluyor. Fakat ikidir red yiyor ve yeniden bu akümüle olduğu bir alan var şurada, şu bölgede. Buraya geri dönüyor. Burada güç topluyor. Bakın şu bölgede güç topluyor. Tekrar atak yapıyor. Tekrar atak yapıyor. Ama her seferinde red yiyor. Nereye kadar? İşte ben bunu merak ediyorum. Burayı kırıp üzerinde kapattığı zaman ben Gezinomi'nin çok ciddi yol alabileceğini, bize güzel bir kar marjı, güzel güzel bir kar bırakabileceğini düşünüyorum. Çünkü şu düşen kama yapısı gerçekten güzel. Bakın şurada birinci dirence temas, ikinci dirence temas, üçüncü dirence temas, dördüncü dirence temas, beşinci dirence temas. Artık buradaki direnç yoruldu. Kırılması yakındır diyebiliriz. Desteği güzel çalışmış. Bakın şuralarda mükemmel çalışmış bir destek. Burada da bir iğne ucuyla milimetrik olarak çalışmış bir destek. Ee, grafiği çok hoşuma gitti. Ee, çok güzel çalışıyor. Şunu siliyorum bir saniye. Çok güzel çalışıyor. Çok nizami çalışıyor. Bakın şu iğnenin ucuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani çok hoş değil mi sizce de? Bakın ne kadar güzel bir burayı temas etmiş ve oradan yükseliş vermiş. Harika gerçekten. Bunu çok ciddi takip ediyorum. Twitter'da zaten Gezinomi'yi bu hafta iki kere attım sanırım grafiğini. Birazdan yine atacağım. Takibe devam başlığı altında. Hedefleri de şurada bakın. Şimdi nihai hedefi yüzde altmış altılık bir yükselişle en üstteki engulf, yani zirvesinde bıraktığı engulf'u e, test edeceğini düşünüyorum. Bir diğer hedefinin de, daha doğrusu ilk hedefinin de şuradaki supply bölgeye yüzde otuz üçlük bir yükseliş gösterebileceğini düşünüyorum. Burada ara dirençleri var tabii ki. on sekiz T L'de bir direnci var. Şurada on yedi T L'de bir direnci var. Fakat şimdilik yani şuradaki aslında burayı da yazabiliriz ama on altı seksen dokuzda çok kısa bir bölüm. O yüzden orayı yazmayacağım şimdilik. Burayı kırdıktan sonra Gezinomi'nin önce yirmi T L'ye ardından yirmi altı T L'ye doğru sert yükselişlerini izleyebiliriz. Çünkü bu alan gerçekten kırılınca e, güçlü yol alabilecek bir alan. Ben takip ediyorum. Siz de takip edin. Kırılım gelmeden işlem almamanızı e, tavsiye ederim. Ya dibindeyken işlem alacaksınız arkadaşlar. Kamanın dibindeyken kamanın altına stop koyup işlem alacaksınız. Ya kırılınca işlem alacaksınız. Şuralardan almanız çok da mantıklı olmayabilir. Çünkü bunlar red deyip düşme ihtimali var. Yani sizin yüksekten maliyetlenmenize neden olur. Ya da biraz daha yüksekten maliyetlenin, kırsın kapatsın. Daha garanti bir şekilde işlem almış olun. Birazcık da en azından elimizde veri olur işleme girebilmek için. Daha doğru olur teknik analiz açısından.
Bu şekilde haftayı kapattık. dört hisse artı bist yüz analizi paylaştım sizler için. Twitter'da bildiğiniz gibi her cuma bir zincir yapıyorum. O zincirde de yaklaşık on beş yirmi tane hissenin analizini paylaşıyorum ki bu hisseler genelde bizim sepetimizde yer alan hisseler oluyor. Ve e, bildiğimiz, yani her hafta güncellemesini yaptığımız hisseler oluyor. Bunların arasında arada yeni analizler ekliyoruz. Bugün de birkaç tane yeni analiz ekleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta, ya daha doğrusu bu hafta içinde Gezinomi'yi ekledik, Ahgaz'ı ekledik, birkaç tane yeni hisse ekledik, Şişe Cam'ı ekledik. Bunları da güncelleyeceğim birazdan. Müsait olunca Twitter'daki o zincire bakmanızı ve Twitter'dan da beni takip etmenizi öneriyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hafta sonu da videolar devam edecek. Hem kripto tarafında hem BIST tarafında. Pazartesi günü umarım yemyeşil bir güne uyanırız ve beraber kazanç dolu bir güne başlarız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beni takip etmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.